Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Cihangül Ateş. Bugün sizlerle yazım kuralları ve noktalama işaretlerinin önemine değinecek, yazım kuralları ve noktalama işaretlerini pekiştirmek üzere soru çözümleri yapacağız. Sevgili gençler, millet olmanın en belirgin niteliklerinden biri dildir. Türk dili, Türk ulusunun yüreğidir, beynidir diyor Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Bu sözleriyle Türk dilinin Türk ulusu için ne kadar değerli ve önemli olduğunu vurguluyor. Öyle istiyorum ki Türk dili bilim yöntemleriyle kurallarını ortaya koysun ve her dalda yazı yazanlar bütün terimleriyle çoğunluğun anlayabileceği güzel, ahenkli dilimizi kullansınlar. Sözü ile de Türk dilinin bilimsel yöntemlerle kurallarını ortaya koymasının ve ortak bir yazı dilinin kullanılmasının gerekliliğini ifade ediyor. Sevgili gençler, Atatürk'ün sözlerinden hareket ederek, Türk Dil Kurumu'nu kendimize kaynak alarak, dilimizi doğru ve etkili kullan- kullanmak hepimizin vatandaşlık görevidir. Dilimizi doğru ve etkili kullanabilmek ve güçlü bir iletişim kurabilmek için yazım kurallarının ve noktalama işaretlerinin yerli yerinde olmasının ne kadar gerekli ve önemli olduğunu gelin bir de örnek cümleler üzerinde görmeye çalışalım. Kitabım sende mi kalmış cümlesine bakalım. Sen zamirine gelen de bir bulunma hal ekidir ve bu bulunma hal eki sözcüğe birleşik yazılmalıdır. Sözcükten çıkarıldığında cümlenin anlamında yapısal bir bozukluk oluşacaktır. Sen de mi gelemiyorsun cümlesinde ise de bağlaç olan d'dir, ek değildir, başlı başına bir sözcüktür ve ayrı yazılmalıdır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bir bozulma olmaz, sadece cümleye farklı bir anlam katar. Sen mi gelemiyorsun, sen de mi gelemiyorsun? İki farklı anlama gelen cümledir. O halde hal eki olan D'nin yazımıyla bağlaç olan D'nin yazımını karıştırmamalıyız.
Kaç adet kalem aldın cümlesine bakalım. Adet sözcüğü burada sayı anlamına gelen bir sözcüktür. Adetlerimize sahip çıkalım cümlesinde ise adet sözcüğü gelenek, görenek anlamına gelen bir sözcüktür. O halde adet ve adet sözcükleri farklı anlamlar taşıyan birbirinden ayrı iki sözcüktür. O halde düzeltme işaretini kullanmak bir zorunluluktur. Kullanılmadığı takdirde e, kelimeler anlam karmaşasına sebebiyet verecektir. O çocuk çok yetenekli dedi cümlesinde deme eylemini gerçekleştiren o gizli öznemiz vardır. Gizli özne. O çocuk çok yetenekli ifadesi ise bu cümlenin nesnesidir. Ve buradaki o sözcüğü çocuk sözcüğünün sıfatıdır. İşaret yoluyla onu belirtmektedir. Diğer cümleye baktığımızda o çocuk çok yetenekli dedi. Deme eylemini gerçekleştiren öznemiz o'dur. Burada o öznedir ve yukarıdaki cümledeki gibi çocuk sözcüğünün sıfatı değildir. Burada zamir görevindedir. O halde bir virgül cümlede bambaşka bir anlam oluşturmuştur. bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli, divan şiirinin en güçlü şairlerindendir cümlesinde bin dört yüz doksan altı ifadesinden sonra kullanılan yay ayraç içindeki soru işareti bin dört yüz doksan altı ifadesinin belirsizliği anlamına gelmektedir. Bu işaret kullanılmadığında bin dört yüz doksan altı kesin bir ifade olacaktır. Adam akıllı olduğunu söylüyor cümlesinde akıllı sözcüğünden sonra yay ayraç içinde kullanılan ünlem işareti bu cümleye alaya alma, küçümseme anlamı katmıştır. Bu işaret kullanılmadığında cümleden bu anlamı çıkarmak mümkün değildir. Sevgili öğrenciler, örneklerden de görüleceği gibi noktalama işaretlerini yerli yerinde kullanmak ve sözcüklerin yazımına dikkat etmek dilimizi doğru ve etkili kullanmakta ve güçlü bir iletişim kurmakta son derece önemlidir. Umarım sizler de buna dikkat edersiniz. Şimdi gelin kurallarımızı sorular üzerinden hatırlamaya çalışalım. İlk sorumuz, bu cümlede virgülün kullanım işlevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. B. Cümle içinde ara sözleri ayırmak. C. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek. D. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeleri ayırmak. E. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime gruplarını ayırmak. Sevgili öğrenciler, tüm seçeneklerdeki işlevler virgülün kullanım işlevleridir. Ancak soru bizden örnek cümledeki kullanım işlevinin benzerini istiyor.
Göreve yeni başlayan muhtar, köylüleri yanına çağırıp onların sorunlarını dikkatlice dinledi. Dinleme eylemini gerçekleştiren öznemiz göreve yeni başlayan muhtardır. O halde yüklemden uzak düşmüş bir özneyi belirtmek için burada virgül kullanılmıştır. Örnek cümledeki virgülün işlevi C seçeneğindeki gibi uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirt-, belirtilen yere diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Türkçe, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca gibi bir dünya dilidir. Sevgili gençler, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca gibi bir dünya dili olan nedir? Türkçedir. O halde Türkçe bu cümlenin öznesidir. Ayrı düşmüş, uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılır ama burada özneden sonra da virgülle sıralanmış ifadeler varsa özneyi diğerlerinden ayırmak için noktalı virgüle ihtiyaç vardır. Virgülün kullanımı yeterli olmayacaktır. B seçeneğine bakalım. Faruk Sümer, Köroğlu'nun on yedinci yüzyılda Anadolu'da yaşayan bir halk ozanı olduğunu söyler cümlesinde yine söylemek eylemini gerçekleştiren öznemiz Faruk Sümer'dir ve buraya virgül işareti konulmalıdır. Dergah bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi üç yıllarında yayımlanan bir sanat ve edebiyat dergisidir. Yine bu cümlenin öznesi dergahtır ve dergahı belirtmek için virgül kullanılmalıdır. Tanzimat, Servet-i Fünun ve Cumhuriyet dönemleri ayrı ayrı özelliklere sahiptir cümlesinde ise Tanzimat, Servet-i Fünun, Cumhuriyet eş görevli sözcüklerin sıralandığını görüyoruz. O halde burada virgülün işlevi ise eş görevli sözcükleri sıralamaktır. Virgül kullanılmalıdır. Çin, Fars ve Arap kaynaklarında Türk destanlarına ait parçalar bulunmaktadır cümlesinde de yine eş görevli sözcükler sıralandığı için virgül kullanılmalıdır. O halde yay ayraçla belirtilen yere farklı olacak noktalama işareti A seçeneğinde olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu parçada yay ayraç içine alınması gereken ifade aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yay ayraç içine alınması gereken ifade. Sevgili öğrenciler, yay ayraç içine alınması gereken ifade ne olabilir? Bir açıklama ifadesi olabilir. Bakalım metnimize.
Anadolu'da gelişen Türkçe, komşuları ile kültür, dil, ticaret, siyaset, din kardeşliği gibi yönlerden etkileşime girmiştir. Osmanlı kültürü doğu komşusundan Farsça, güney komşusundan da Arapça kelime almış, bu komşularına Türkçe kelime vermiştir. Her iki dil de Arapça ve Farsça büyük kültür dilleridir. Gördüğünüz gibi burada her iki dil, dil olan Arapça ve Farsçadır. O yüzden bir açıklama yapıldığı için Arapça, Farsça sözcükleri yay ayraç içine alınmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Radloff, bin sekiz yüz altmış altı yılında yayımladığı ilk eserinin ön sözünde Türkçe için yeryüzündeki hiçbir dil Türkçe kadar geniş sahalara yayılmış değildir der. Sevgili öğrenciler, iç içe geçmiş bir birleşik cümlemiz var. Radloff der bir cümledir. Der yükleminden oldukça uzakta kalmış Radloff öznemizden sonra buraya virgül koymalıyız. Der cümle bittiği için noktamızı da koyabiliriz. Peki devam edelim. Türkçe için demiş ve yay ayraç açılmış, yeryüzündeki büyük harfle başlanmış ve Radloff'un sözünün aynen aktarılması söz konusu. O halde buraya tırnak işaretimizi koymalıyız. Peki cümle bitmiş mi? Yeryüzündeki hiçbir dil Türkçe kadar geniş saha, geniş sahalara yayılmış değildir. Cümlemiz bitmiş. Nokta işaretimizi koyduk ve tırnağımızı da kapattık. O halde doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Virgül, tırnak, nokta, tırnak ve nokta olacaktır. Evet, doğru cevap E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımı doğrudur? Dede Korkut hikayelerinin on beşinci yüzyılda yazıya geçirildiği bilinmektedir. Sevgili gençler, yüzyıl ifadesi birleşik yazılması gereken bir sözcüktür. Ama özel isim değildir. Burada büyük harf kullanıldığı için bir yazım hatası yapılmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk, Türkçenin bilinen ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır. Dil bilgisi tamlaması ayrı yazılması gereken bir sözcük grubudur. O halde doğrudur sevgili öğrenciler. Biz zaten doğruyu arıyorduk. Cevabımız B seçeneğidir. Orhun abideleri, Göktürk abidelerin kullanıldığı ilk yazılı ürünlerdir cümlesine bakalım. Göktürk özel isimdir, büyük harfle başlamalıdır. Ama sözcüğü cins isimdir, büyük harfle başlamaması ve ekinin de kesme işaretiyle ayrılmaması gerekir. O halde bu seçenekte de bir yazım yanlışı yapılmıştır. D seçeneğine bakalım. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde süreli yayınlar iki Ekim bin dokuz yüz kırkta başladı.
Gün ve ay sözcüklerinin başına bir tarih geldiğinde gün ve ay isimleri büyük harfle başlar. Doğru bir kullanımdır. bin dokuz yüz kırk sayılardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Ancak ekler gelirken sözcüğe göre sessiz benzeşmesine uyumla gelmelidir. kırk sözcüğü sert ünsüzle bittiği için D değil T olmalıdır sevgili gençler. O halde D kullanılarak yazım yanlışı yapılmıştır. bin dokuz yüz ellide Doğu Türkistan'da mağaralarda binlerce Uygurca metin bulundu cümlesinde de Türkistan özel isimdir, büyük harfle başlamıştır ve çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Doğrudur. Ama özel isimlerin önüne gelen doğu, batı, iç gibi sözcükler büyük harfle yazılmalıydı. Burada da yine bir yazım yanlışı yapılmıştır. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses olaylarıyla ilgili bir yazım yanlışı vardır? Ses olayları. A. Bilmiyorum demek ilimdendir. Sevgili öğrenciler, bilmiyorum, mame olumsuzluk eki. E sesi geniş ünlüdür. Yor şimdiki zaman ekinden önce gelen E sesinde ünlü daralması oluşur. Bu kurala uyulmuştur. Burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Mantık bilmeyenin ilmine güven olmaz. Bilmeyen, Y sesinde bir yanıltıcılık oluşturulmuş. Yor sesi gibi, yor eki gibi düşünülmüş. Halbuki yor ekinden önce geniş ünlü daraltılır. Y kaynaştırma harfinden önceki geniş ünlü daralmamalıydı. Burada mame şeklinde olmalıydı. O halde burada bir yazım yanlışı yapılmış diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. C, D ve E seçeneklerinde herhangi bir yazım yanlışına yer verilmemiştir. Diğer sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde özel isimlerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Amasya, ilgi çekici tarihi, yöresel lezzetleri ve doğal güzellikleriyle hem İç Anadolu hem de Karadeniz kültüründen harmanlanmış keyifler sunuyor ziyaretçilerine. Sevgili gençler, Amasya, Anadolu, Karadeniz özel isimlerdir. Büyük harfle başlamalıdır. Özel isimlerin başında kullanılan Batı, Doğu, İç gibi sözcüklerde büyük harfle yazılmalıdır. Burada da kullanım doğrudur. Tarihin girintili çıkıntılı yolculuğuna milattan önce dört binli yıllarda başlamış bu şehir. Milattan önce bir dönem ismidir ve dönem isimlerinin kısaltması da özel isim olarak algılanır ve büyük harflerle yapılır. Yeşilırmak'ın bereket getirdiği topraklarda lezzetlerini kültürel mirasıyla harmanlayarak kuruyor sofralarını cümlesinde Yeşilırmak özel isimdir, büyük harfle başlamış ve çekim eki de kesme işaretiyle ayrılmıştır.
İsmiyle anılan kale, şehrin kuzeyinde bulunan Harşene Dağı adlı dik kayalıklar üzerine kurulmuştur. Harşene sözcüğü özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Özel isimlerle tamlama oluşturan dağ, ova, vadi gibi sözcükler büyük harfle olmalıdır. Konya Ovası, Ağrı Dağı'nda olduğu gibi doğru bir kullanımdır. Hazeranlar Konağı Etnografya Müzesi de bin sekiz yüz altmış beş yılında dönemin defterdarı Hasan Talat Efendi tarafından inşa ettirilmiştir cümlesinde Hazeranlar özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Özel isimle birlikte tamlama kuran konak, köşk, yalı, yapıt gibi sözcükler büyük harfle kullanılır, doğru bir kullanımdır. Etnografya Müzesi özel bir isimdir, bir kurum ismidir. İlk harfleri büyük yazılmalıdır, doğrudur. Hasan Talat Efendi ifadesinde efendi, bey, hanım gibi ünvanlar büyük harfle yazılmalıdır. Burada bir yazım yanlışı yapıldığını görüyoruz. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Ömer Seyfettin yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz seksen dörtte Gönen'de doğdu. Sevgili öğrenciler, Ömer Seyfettin özel isimdir, Gönen özel isimdir, büyük harflerle başlamıştır. Büyük harflerle başlayan özel isimlere gelen çekim ekleri de elbette kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Doğru kullanım yapılmıştır. yirmi sekiz Şubat. Gün ve ay isimlerinin başında tarih varsa gün ve ay isimlerinin büyük harfle başladığı bilgisini biliyoruz. Doğru bir kullanımdır. bin sekiz yüz seksen dörtte sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır ve ekler sözcüğün son harfindeki, e, eke göre yapılır. Burada da uyum sağladığını görüyoruz. Sert sessiz benzeşmesine uyulmuş dört T. İzmir ve Makedonya'da görevliyken yazdığı şiir, öykü ve makaleler Rumeli Gazetesi'nde yayımlandı. İzmir ve Makedonya özel isimlerdir. Büyük harflerle başlamış. Makedonya sözcüğüne gelen çekim eki de kesme işaretiyle ayrılmış. Herhangi bir yazım yanlışı yapılmamış. Rumeli özel isimdir. Büyük harfle başlamış. Gazete ise cins isimdir. Küçük harfle başlamalıydı. Doğrudur. Sadece resmi gazete ifadesinde gazete sözcüğü büyük harfle yazılır. Bunu da hatırlatmış olalım. bin dokuz yüz on birde Selanik'te Genç Kalemler dergisini çıkardı. Selanik ve Genç Kalemler özel isimlerdir. Büyük harflerle başlamış. Selanik sözcüğüne gelen çekim eki kesme işaretiyle ses benzeşmesi kuralına uygun bir şekilde getirilmiş. Dergi sözcüğü cins isim olduğu için küçük harfle yazılmış. Doğrudur. bin dokuz yüz on dörtte Kabataş Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak atandı.
bin dokuz yüz on dörtte yine sayılara gelen eklerin kesme çizgisiyle ses uyumuna uygun olarak kullanıldığını görebiliyoruz. Kabataş Lisesi'ne kurum kuruluş adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz sevgili gençler. Burada bir yazım yanlışı yapılmış. altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da yaşamını yitirdi. Mart sözcüğünün başında altı sayısı var. O halde Mart sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmalıydı. Öyle yazılmış, doğrudur. bin dokuz yüz yirmide sayılardan sonra ekler, çekim, ekler kesme işaretiyle ayrılmış. İstanbul özel isim büyük harfle başlamış ve İstanbul'a gelen çekim eki de yine kesme işaretiyle ayrılmış. O halde doğru cevabımız D seçeneği olacak sevgili gençler. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle yazım kuralları ve noktalama işaretlerinin dilimizi doğru ve etkili kullanmakta ve güçlü bir iletişim kullanmakta ne kadar önemli olduğunu öğrenmeye çalıştık. Umarım sizler de dilimize bu şuurla yaklaşır, dilimizi en güzel biçimde kullanırsınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.